Hadi bakalım.
Kadir abinin yanına gitseydik ya.
Her gün gitmeyelim de çünkü şimdi laf maf bir şey söylerler abi. Gerek yok.
Ha geldik herhalde.
Kızlar, ne haber? Ataman Koleji. Sizlere inanılmaz bir dedikodum var. Herkes buraya gelebilir mi acaba? Gelin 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 çabuk. Bu yılın dedikodusu. Çok net. Hazırsanız başlıyorum.
Nasıl ya? Benim defterim o çantamdan almışsın. Ver şunu bana ya.
Önce bir dinleyelim.
Ver şunu ya, bıraksana, ne yapıyorsun?
Aybike'nin günlüğü.
Bırak sen de ya, bırak beni ya, ver şunu. Harika, ver şunu.
Peşinden gidecek cesaretin varsa hayallerin gerçek olabilir. Bir ünlem, üç kalp.
Harika, ne saçmalıyorsun sen, ver şunu bana ya, kes sesini.
Arkadaşlar, bu eziğin hayali neymiş biliyor musunuz?
Ya sus, sus söyleme sus.
Marka çanta.
Söyleme ya, söyleme dedim ya, uf.
Sessizlik. Oraya da geleceğim. Sonunda ait olduğum yere geldim. Ataman Koleji resmen elit hava sahası. Muhteşem. Ay muhteşem.
<laughs> Kıyamam. Kendini elit sanıyor. Tamam Harika, ver şunu bana, hadi yeter. Ver şunu ya, bırak artık, ver şunu. Çekmeyin, niye çekiyorsunuz?
Kesin lan sesinizi. Harika, ver şu defteri hadi.
Aa, Melisa çok tatlı. Doruk ve Berk çok yakışıklı. Ama ben Berk'i daha çok beğeniyorum.
Sağ ol bebeğim ya.
Ama keşke Doruk'un kuklası olmasa.
Yeter Harika. Ya aptal, ver şunu bana, yeter diyorum. Yeter, ver şunu.
Harika, inanılmaz biri.
Ver şu defteri.
Onu çok beğeniyorum. Keşke onun gibi olabilsem.
Eğlendiğin yeter, ver Harika.